Bahar dizisinden bazı oyuncular senaryo gereği veya karakterlerinin hikayelerinin tamamlanması nedeniyle ayrıldı. Ama Demet Evgar'ın diziden çıkarılma sebebi sosyal medyayı salladı. Demet Evgar bakın ne kullanıyormuş. Gözaltına alınan Evgar'ın sonu bakın ne oldu. Bugünkü videomuzda Bahar dizisinden ayrılan oyuncular ve neden ayrıldıklarını derledik. İyi seyirler. Mehmet Yılmaz Ak. Mehmet Yılmaz Ak, Bahar dizisinde Profesör Doktor Timur Yavuzoğlu karakterini canlandırıyordu. Timur, başarılı, özgüveni yüksek, dışarıdan karizmatik ama zaman zaman kibirli bir profesör olarak tanıtıldı. Bahar karakteriyle yirmi yıllık bir evliliği olan Timur, ailesine karşı mesafeli, duygusal olarak zayıf bir baba ve eşti. Dizideki hikaye ilerledikçe Timur'un hataları, Bahar'ın yeniden doğuş süreciyle birlikte daha çok ön plana çıktı. Mehmet Yılmaz Ak, Bahar dizisinden senaryo gereği ayrıldı. Timur karakterinin hikayesi dizinin ana temasında Bahar'ın kendi ayakları üzerinde durmasını göstermek amacıyla tamamlandı. Yani ayrılık kişisel bir sorun ya da setle ilgili bir kriz nedeniyle değil, hikayenin doğal akışı gereği gerçekleşti. Instagram hesabından duygusal bir veda paylaşımı yaptı. Muhteşem bir deneyimdi. Güle güle Profesör Doktor Timur Yavuzoğlu. Bu veda hayranlarını da üzdü ve dizide Bahar'ın hayatında yeni bir dönem başlamasına zemin hazırladı. Mehmet Yılmaz Ak, sekiz Şubat bin dokuz yüz seksen altıda Diyarbakır'da doğdu. Ankara Üniversitesi D T J F Tiyatro Bölümü mezunudur. Uzun yıllar tiyatro yaptıktan sonra televizyona geçiş yaptı. Asıl çıkışını Çukur dizisinde canlandırdığı erkek, Cumali'nin adamı, rolüyle ve sonrasında Hakan Muhafız, Ramo ve özellikle Sadakatsiz dizilerindeki performanslarıyla yaptı. Son dönemde ise hem dizi hem sinema projelerinde dikkat çeken başarılı bir karakter oyuncusu olarak tanınıyor. Kısacası Mehmet Yılmaz Ak, Bahar dizisinde karizmatik ama problemli bir profesörü oynadı. Senaryonun yönü değiştiği için diziden ayrıldı. Tiyatro kökenli, çok yönlü ve son yıllarda televizyonun en güçlü erkek oyuncularından biri olarak tanınıyor. Demet Evgar, Show T V'nin reyting canavarı Bahar, şok bir darbe daha aldı. Başrol Demet Evgar, sekiz Ekim'deki madde operasyonunda gözaltına alınmasından sadece günler sonra yönetmen Neslihan Yeşilyurt'un talimatıyla diziden resmen çıkarıldığı iddia ediliyor. Yasaklı madde kullanımı iddiaları ortalığı karıştırırken set kaynakları yönetmen bu kadroyla devam edemeyiz dedi ve Evgar'ı kapı dışarı etti diye fısıldıyor. Çekimler durdu, hayranlar isyan bayrağını çekti. Baharsız bahar olmaz. Peki bu ayrılık dizinin sonu mu? Kulisler alev alev yanıyor.
Her şey sekiz Ekim sabahı başladı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın dev madde operasyonunda Hadise, İrem Derici, Berrak Tüzünataç gibi isimlerle birlikte Demet Evgar da evinden alınarak jandarmaya götürüldü. Kan ve idrar testleri alındı, saç örnekleri bile istendi. Ama Evgar serbest bırakıldı. Yine de Bahar seti felç oldu. Çekimler acilen durduruldu, ekip ne yapacağız paniğinde. Kulislerde bomba iddia, yönetmen Neslihan Yeşilyurt, Evgar'ın güvenilmez hale geldiğini söyleyerek kadroyu revize etti. Demet'i diziden çıkardık, hikaye Baharsız devam edecek diye haykıran Yeşilyurt'un öfkesi eski set kavgalarını hatırlattı. Hatırlayın, iki bin yirmi dörtte de doğaçlama yüzünden ağız dalaşı yaşamışlardı. Peki Demet Evgar kimdir? Demet Evgar, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz seksen doğumlu Türk oyuncu ve tiyatro sanatçısı. Sakarya'da doğan Evgar, Robert Koleji'nden mezun olduktan sonra Bilkent Üniversitesi Tiyatro bölümünde eğitim aldı. Kariyerine tiyatro sahnesinde adım atan Evgar, iki bin dörtte Bir Kadın, Bir Erkek skeç dizisiyle Emre Karayel'le birlikte geniş kitlelere ulaştı ve skeçleriyle fenomen oldu. Ünlü olmasında dönüm noktası iki bin yedide Binbir Gece dizisindeki Şehrazat rolüydü. Onur Saylak'la başrolü paylaşarak reytingleri salladı. Ardından Kavak Yelleri, Öyle Bir Geçer Zaman Ki ve Fi gibi projelerle adını zirveye taşıdı. Sinemada Tamam Mıyız ve Neyse gibi filmlerde dramatik yeteneğini sergiledi. Bahar ile Anne Kız dramasında parladı, sosyal sorumluluk projeleriyle de sevildi. Evli ve bir çocuk annesi olan Evgar, enerjik ve çok yönlü rolleriyle Türk sinemasının vazgeçilmez isimlerinden biri. Emre Karayel. Emre Karayel, sevilen dizi Bahar'ın ikinci sezonunda Tolga karakteriyle kadroya katılmıştı. Üçüncü sezona girerken senaryoda yapılan değişiklikler nedeniyle diziden ayrılan dört oyuncudan biri oldu. Yapımcı M F Yapım'ın açıklamalarına göre bu ayrılık tamamen hikaye akışına bağlı bir karar. Karayel'in kendi isteği veya set gerilimi gibi bir durum söz konusu değil. Karakterin akıbeti ise henüz netleşmedi. Bazı bölümlerde Tolga'nın yokluğu fark edilirken resmi bir ölüm sahnesi yayınlanmadı. Hayranlar arasında Tolga dönmeli yorumları artsa da Karayel'in yeni projelere odaklanacağı belirtiliyor. Emre Karayel, on sekiz Ekim bin dokuz yüz yetmiş iki doğumlu Türk oyuncu ve sunucu. Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde dünyaya gelen Karayel, Ankara Atatürk Anadolu Lisesi'ni bitirdikten sonra Gazi Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde okudu. Ancak bu bölümü bırakıp Bilkent Üniversitesi Tiyatro bölümüne geçti. bin dokuz yüz doksan dokuzda mezun olduktan sonra sunuculuk ve çocuk programları hazırlayarak kariyerine başladı.
Ünlü olmasında tiyatro büyük rol oynadı. iki bin dokuzda Testosteron oyunuyla Afife Tiyatro Ödülleri'nde yılın en başarılı yardımcı erkek oyuncusu seçildi. Televizyonda ise Gümüş, Bir İstanbul Masalı, Kurtlar Vadisi Pusu gibi dizilerle tanındı. Özellikle Demet Evgar'la başrolü paylaştığı Bir Kadın Bir Erkek skeç dizisiyle geniş kitlelere ulaştı. Sinemada Daha İyi Bir Evlilik ve Son Yaz gibi yapımlarla da adını duyurdu. Evli ve bir çocuk babası olan Karayel, enerjik rolleriyle sevilen bir isim. Özgü Delikanlı. Özgü Delikanlı, Bahar'ın ikinci sezonunda Yıldırım karakteriyle izleyicilerin dikkatini çekmişti. Üçüncü sezona yaklaşılırken Mehmet Yılmaz Ak, Emre Karayel ve Şira Sahili ile birlikte dört oyuncudan biri olarak kadrodan ayrıldı. Yapımcı M F Yapım'ın açıklamalarına göre bu ayrılık senaryo gereği ve hikaye akışını yenilemek amacıyla alındı. Delikanlı'nın kişisel bir isteği veya set içi sorunlar gibi bir durum belirtilmedi. Karakterin veda sahnesi henüz yayınlanmadı. Ancak hayranlar arasında Yıldırım dönmeli yorumları çoğalıyor. Delikanlı, ayrılığın ardından yeni projelere yöneleceği ifade ediliyor. Özgü Delikanlı, bir Ocak bin dokuz yüz doksan altı doğumlu Türk oyuncu. Almanya'nın Berlin şehrinde dünyaya gelen Delikanlı, çocukluğunu burada geçirerek Almanca, Türkçe ve İngilizce dillerini öğrendi. Eğitimine Free University Berlin'de iki yıl hukuk okuyarak başladı. Ardından İstanbul Bahçeşehir Üniversitesi Sinema ve Televizyon bölümüne geçti. Kariyerine tiyatro kökenli olarak adım atan Delikanlı, Actors Studio'nun son hocası Jack Waltzer'ın Los Angeles ve Paris sınıflarına audition'ı başarıyla geçerek katılan ilk Türk oyuncu oldu. Ünlü olmasında dönüm noktası iki bin yirmi iki yapımı Gelsin Hayat Bildiği Gibi dizisindeki Mert karakteriydi. Bu rolle seyirciyi ekrana kilitleyerek geniş kitlelere ulaştı. Tiyatro, sinema ve T V projelerinde enerjik rolleriyle tanınan Delikanlı, Bahar'a Mart iki bin yirmi beşte Yıldırım olarak dahil oldu ve kısa sürede sevildi. Evli ve tiyatro tutkunu bir isim olarak kariyerini uluslararası eğitimlerle güçlendirdi.